Efendim hoş geldiniz her ikiniz de.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Merhaba.
Şimdi aslında ilk İngiltere'ye bir dönecektim. Çünkü orada yirmi dört saatte görülen en yüksek e, değil mi sayıya ulaşıldı ama birazdan geleyim Turhan Bey. Çünkü gelen bir son bilgi var, o da Türkiye'deki Delta varyantına ilişkin. yüz otuz dört değil mi Bengi Hocam? E, az evvel Fahrettin Koca'nın açıklamalarını ilettik.
Evet.
Yani Türkiye'de kaç kişi var derseniz yüz otuz dört vaka tespit edilmiş ama bu delta varyantı dediğimiz anladığım kadarıyla çok hızlı yayılıyor.
Evet.
E, yetmiş dört ülkede de zaten görülmüş. Haliyle bir durum değerlendirmesi, durum raporu almak gerekiyor galiba. Buyursunlar.
Ee, Çiğdem Hanımcığım, aslında e, yaklaşık olarak bir ay önceydi sanıyorum.
Buyurun hocam.
Siz de zaman belki hatırlarsınız, bir beş tane, beş, beş kişiden bahsedilmişti Delta varyantı.
Evet.
E, bu kadar uzun sürede bu kadar bulaşıcı bir varyantın e, bu kadar az sayıda olması e, çok gerçekçi gelmiyor. Çünkü bizde sekans analizleri çok sınırlı yapılıyor. E, çok paylaşılmıyor. Onun için e, muhtemelen daha fazla olabilir diye düşünüyorum. İngiltere'de tabii e, sekans analizi en yoğun yapılan ülke e, ve onun için de çok rahatlıkla tespit ediyorlar, iz sürüyorlar ve şu an çok kısa sürede zaten Turhan Hocam da söyleyecektir, yüzde doksan sekizlere kadar ulaştı Delta varyantı. Onun için e, ben bu varyantın bizde daha fazla dolaşımda olabileceğini e, düşünenlerdenim. E, keza sırf bizde değil zaten. Bugün Amerika, e, Rusya, Portekiz biliyorsunuz Lizbon'un sınırlarını kapayalım diyorlar. E, Avrupa'da pek çok ülkede bu hızla yayılım göstermeye başladı. Onun için e, bizde de ben bunun daha çok olabileceğine inanıyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ben bir şey de e, paylaşmıştım sosyal medyada, bu Hindistan'dan, Afganistan'dan, işte neyse Pakistan'dan gelen turistlerin İngiltere'deki bu e, işte karantina, otel karantinasından kurtulmak için Türkiye'yi bir üs gibi kullandıkları, kim bilir o arada ne varyantlar gitti ne varyantlar geldi.
Evet.
Onun için e, bana çok bu sayı çok fazla bir inandırıcılık e, teşkil etmiyor benim için. Onu da söylemeliyim.
Ee, ne kadar olma ihtimali var diye sorsam peki bunu kestirmek kolay mıdır?
Çok zor, çok zor.
Zor değil mi?
Bilemiyoruz. Ama bir yüzde vermeleri gerekir ve yani bu yüzdenin çok daha fazla olduğunu, yüzde otuzlarda belki yüzde kırklarda bilemiyorum. Ama bu yüzdenin çok daha fazla olduğuna eminim ben vakalar içinde.
Peki şimdi hemen şunu da hızlıca sorayım Bengi Hocam. Yani bizdeki bunun tam olarak net bir şekilde e, bulunamamasına, tespit edilememesine ilişkin bir fark olduğunu ifade ettiniz. Peki bu uygulamada ya da işte testte vesaire bilmiyorum, daha iyi anlatırsınız. O, o fark neden kapatılmıyor ya da o, o neden e, bir şekilde halledilmiyor bizim ülkemizde?
En azından pozitif bak, bir kere bizim en büyük problemimiz düşük testlerle hala gidiyor olmamız.
Tamam.
Yani biz aslında hastaneye başvuran, yani hastaları diyelim işte bizim tabirimizle tespit ediyoruz. Aslında o dolaşımdaki vakaları tespit etmekte güçlük çekiyoruz. Çünkü testlerimiz iki yüz yirmi binler, iki yüz otuz binler, işte bu sınırlarda geziyor. E, bir milyon, bir buçuk milyon İngiltere'de de çok yoğun yapılıyor. bir milyon rakamlar, Almanya keza. Yani testleri artırdığınızda aslında vakaları tespit edebilirsiniz daha kolaylıkla. Artı bu pozitif vakaları tespit ettiğinizde de bunlarda yapacağınız daha yoğun sekans analizleriyle varyantları tespit edersiniz. E biz vakaları tespit etmede zaten geri kalıyoruz. Artık bunların içinde de sekans analizleri yap, yeterince yapmadığımız için de varyantları muhtemelen gözden kaçırıyoruz diye düşünüyoruz. Ve e, bugün için Rusya'ya işte açılıyoruz biliyorsunuz, açıldık.
Evet.
E, Rusya bu anlamda çok yüzde doksanlara ulaştı bu varyant. Ve e, biz vakalarımız arttığında biliyorsunuz ilk kapıları kapayanlardan biri Rusya olmuştu. Bütün Avrupa, Almanya e, bize e, uçuşları durdurdular. Ama biz e, büyük bir konukseverlikle onlara kucak açıyoruz ve umarım bu delta varyantımız bu işte e, iki yüzü bulmayan rakamlarda kalmaya devam etmez diye düşünüyorum. E, artacaktır. E, keşke önlemini alsak, keşke yüzde on yedi buçuk iki doz aşılamayla bu kadar rahat olmasak.
Aa, ona geleyim, birazdan geleyim ama şimdi İngiltere'deki durumu da ben hatırlıyorum. Turan Hocam'la konuştuğumuzda hatta maskeler çıkarılmıştı, insanlar artık kafelerde dışarıda oturmaya başlamıştı. Hatta hocam da göstermişti bize kendi kamerasından ve Basildon Meydanı'ndan son durumu paylaşmıştı ama şimdi sanki işler biraz daha kötüye mi gidiyor Turan Hocam, ne dersiniz? Çünkü yirmi dört saatte on bir bin altı yüz yirmi beş vaka tespit edilmiş son olarak, bu Şubat'taki en yüksek orandan bile yüksek anladığımız kadarıyla, değil mi? Nedir durum ve evet, Delta varyantı İngiltere'de nasıl yansıyor?
Evet, vaka sayıları giderek artıyor İngiltere'de. Bugün itibariyle on iki bine yaklaşmış durumda ama buna karşılık ölüm sayısı o kadar yüksek değil. Ve vakaların neredeyse tamamı Delta varyantı. Delta varyantının da bildiğiniz gibi kaynağı Hindistan. Ee, Bengi Hocam'ın temas ettiği konu son derece önemli. Aslında Hindistan'dan İngiltere'ye gelen, biliyorsunuz çok yakın bir bağlantısı var e, kültürel olarak İngiliz ve e, Hintlilerin. E, Birçok yolcu İstanbul'u e, ara bölge olarak kullandı. Orayı ikinci bir e, bekleme durağı olarak kullandı. İngilizler de bunu tespit ettikleri için zaten şu anda Türkiye e, kırmızı listede ve o, o sebeple uçuşlar büyük ölçüde durmuş durumda. E, Delta varyantı e, daha yaygın e, bir varyant olacak önümüzdeki günlerde, bu belli ve bulaş riski çok daha fazla. Bir kişinin altı kişiye bulaştırdığı tespit edildi ve semptomları biraz daha farklı diğer bildiğimiz klasik ilk orijinal virüsten.
Daha çok şiddetli baş ağrısı, boğaz ağrısı ve ateşle kendini belli ediyor. Ve insanlar bunu genellikle normal gribe benzettikleri için de çok fazla koronayı yakıştırmıyorlar kendilerine. Koronanın klasik bildiğimiz öksürük, ateş ve tad alma duyusu bozukluğu, koku bozukluğu tarzında semptomlar biraz daha bunda farklı. O sebeple daha riskli olarak görülüyor. Aslında bu e, varyant e, sorunu giderek devam edecek, öyle anlaşılıyor. Bugün İngiltere'de yeni bir alarm e, var. E, Delta Plus varyantı tespit edildi. Bu Delta varyantından bir derece daha riskli, bir derece daha e, hızlı yayılıyor ve daha semptomları ağır seyreden bir varyant. Tabii e, insanoğluyla virüsün bir mücadelesi var. Virüs var olma mücadelesi veriyor. Biz de tabii ona karşı bir savaş veriyoruz. E, topyekün verilmesi gereken bir savaş. Hocamın da altını çizdiği aşılama son derece önemli. Türkiye hala e, bu noktada istediğimiz e, seviyede değil. E, İngiltere gerçekten e, aşılama konusunda epey bir mesafe kaydetti. Şu anda yüzde yetmişlerin üzerinde seksenlere varan bir ilk doz aşılama var ve e, sonbahara kadar herkesin aşılanması bekleniyor. Ve İngiltere e, BioNTech aşısından yüz milyon daha rezerv ettirdi. Sanıyorum üçüncü doz için de yine bir e, hazırlık söz konusu.
Hı hı.
Hangi tedbiri alırsanız alın, e, virüs bu mücadelesini sürdürecek. En temel şey şüphesiz aşılama ama bununla birlikte maske, mesafe, hijyen kuşkusuz çok önemli. Fakat e, bu savaş devam edecek gibi görünüyor.
Ama aşılamanın bu kadar iyi olmasına rağmen yine de İngiltere tam açılmıyor değil mi hocam?
Hayır, son derece e, tedbirler e, sert e, ve kısıtlı. Havaalanları hala boş. Yurt dışından gelenler on gün çok sıkı bir şekilde e, karantinaya alınıyor. Ve evinde karantinada olanları mutlaka e, ilgililer evde ziyaret ediyorlar. Polis e, evlerine zaman zaman ziyarete gidip evde olup olmadıklarını kontrol ediyor. Gerçekten çok sıkı tedbirler var. Ama buna rağmen sanıyorum e, vakaların bu kadar çok olmasının ya da çok görülmesinin bir başka sebebi de çok yaygın test var burada. Herkesin evine haftada iki defa test gönderiliyor. Çok rahat test yaptırabiliyorsunuz her yerde semptomunuz olsa da olmasa da. Bu sebeple e, vaka sayıları yüksek görülüyor. E, zaten ölü sayısının e, bu kadar düşük olmasının temel sebebi de bu aslında yirmili e, rakamlarda ölü sayısı. Fakat bu e, sorun devam edecek ve benim Türkiye ile ilgili kaygım şu, birkaç kez altını çizdim. Önümüzdeki sonbahara Türkiye eğer hala bu oranlarda devam ederse, aşılama oranlarında devam ederse dördüncü dalga ve yeni varyantlarla karşılaşacak ve eğer Delta ve Delta Plus varyantı sonbaharda Türkiye'ye gelecek olursa, ki bu çok muhtemel, ve aşılama da yüzde ellilerin altında olacak olursa sanıyorum biz yeniden kapanmaları ve yeni dramları yaşamak zorunda kalacağız. Bu önemli bir ayrıntı benim gözlemlediğim.
Evet, oradan Türkiye'ye bakınca nasıl göründüğü anlamında önemli ama zaten dediğiniz, yani aşılama bu kadar iyi ama tam tersi bütün önlemlerde aynı şekilde devam ettiriliyor. Yani o önlemlere riayet var.
Evet.
Bengi Hocam az evvel biraz değindi, şimdi açalım onu işte.
Bengi Hocam, yani biz bir Temmuz itibariyle elimizde bir tek maskemiz kalıyor, bir de hijyenimiz kalıyor anladığımız kadarıyla. Çünkü mesafe vesaire, ulaşım, ulaşım bunlar aynen devam etmekte. Ha bir de müzik yasağı var yirmi dörtten sonra, bilmiyorum bilim ne der onunla ilgili ama biraz erken mi? Biraz hızlı mı davranıyoruz?
Elimizde maske kalıyor dediniz, o da kalmayacak. Maskenin e, işte çıkarılması biliyorsunuz, o, o da konuşuluyor.
Heh, tabii.
Yani e, bir e, eğer biz bir, bu virüsle başa çıkmak istiyorsak sadece aşılamayı yaygın yapmamız yetmez. Önlemleri de aynı zamanda sıkı tutmamız, hatta sınır kontrollerini de adam gibi yapmamız gerekir. Tıpkı İsrail'in yaptığı gibi, İngiltere'nin yaptığı gibi, e, onun için Almanya'nın o sıkı gidişi gibi. E, onun için e, biz de bir yandan aşılıyoruz ama şey gibi, bir yandan suyu dolduruyorsunuz, bir yerde delik var gidiyor gibi e, düşünmek lazım. Onun için ben e, başından beri, yani zaten epidemiyolog hocalarımız, enfeksiyoncu hocalarımızın, halk sağlıkçılarının hep aynı e, düşüncede olduğunu zaten görüyoruz. E, bunlar çok e, erken gevşemeler. Bir anda bir zafer edası, biliyorsunuz bizim bu e, genimizde var. Hemencecik üç günde e, sayıları artırdık, birinciliğe yükseldik deyip hemen zafer edasıyla ortalığa atlıyoruz ama değil. Sonra e, Turan Hocam söylediği gibi dördüncü e, bir e, salgın, bakın şey e, dalga ortaya çıkabilir. İsrail dördüncü dalga olabilir diyor.
Evet, evet.
İsrail'de çift doz e, yani yüzde sekseni toplumun aşıladı, e, çift doz yüzde altmışları geçti ama e, tek tek e, artık görülüyor. Çift doz BioNTech'ler içinde delta varyantı gözleniyor. Ha diyebilirsiniz ki tamam ölüm yoktur ama e, daha sonra nasıl ilerleyeceği, onun daha kırılgan e, kesimlere gidip gitmeyeceğini bilemezsiniz. Onun için her zaman için biz gardımızı e, almalıyız ve e, çok hakikaten e, kontrol elden bırakmamalıyız.
Bir de Bengi Hocam, Turan Hoca'nın az evvel değindiği şey önemliydi.
Biz şu an çok gevşedik.
Test, sürekli seri bir test yapma durumu söz konusu.
İşte demin, tabii.
Bizde o yok. O olmadığı için belki ölüm oranlarının artışı biraz da bundan mı kaynaklanıyor?
Hayır, demin size söylediğim gibi biz iki yüz yirmi bin, iki yüz otuz binlerle falan bunlar test, bunlar çok yetersiz.
Ya.
Bakın okulları açıyorsunuz, okullarda test yapmıyorsunuz. Mesela Almanya şunu yapıyor, en basit Fransa tükürük testleri var. Amerika birçok eyaletin tükürük testleri yapıyor. E, İngiltere hızlı testler, Almanya lollipop şeklinde testler yapıyor, tükürük testleri anaokulundaki çocuklara kadar. Biz e, okulları en çok kapatan ülkelerden biriyiz. Okulları açıyoruz, yine test yapmıyoruz. E, yine yeterince aşılamamız ne öğretmenimiz de var. Bakın üniversiteyi, liseyi vesaire açacağız. Daha on sekiz yaş grubuna ineceğiz, aşılayacağız, eğitim başlatacağız. Nasıl olacak? Yani e, evet on iki yaş grubuna kadar belki inemeyeceğimiz kesin. Ama yine eğitimde sekteye uğrayacağız. Onun için şu hızlı testlerimizi, tükürük testlerini yaygınlaştırmak. Almanya gibi belli kriterlerimiz olur. Diyor ki yüz binde yüzün üzerindeyse bir bölgede, şu an Türkiye'de o bölgeler var. Biz açılmayı düşünüyoruz ama o bölgeler var. Ortalamaya baktığınızda yüz binde ellilerdeyiz. Bakın R T değerimiz bir olmak üzere.
Hı
Bu çok ciddi bir eşik değerdir.
Değil mi?
Yani biz öyle rahatlamayalım. Şu an platoda gidiyoruz. Bu e, varyantların kol gezdiği dönemde platoda vakalarda giden ülkeler sonra hızlan yükselişe geçtiler. Biz şu an aslında çok riskli bıçak sırtındayız. Ama bu rahatlığımız nereden geliyor onu çözebilmiş değilim. Onun için işte saatleri gevşetmek, günleri, yani tamam diyeceksiniz ki pazar günüyle mi önlem alınıyor?
Anladım.
Alınmıyor. İş yerlerini hala bir türlü yapamadık. Ee, bakın özel sektör hepsi çağırdı elemanlarını falan. Ee, evden değil iş yerine çalış demeye başladılar. Yani e, biz e, çok mesela dışarıya çıkıyorsunuz maskesiz, kafelerde bir sürü insan. Çünkü biz bu mesajı veriyoruz insanlara.
Evet, evet.
İnsanlar zaten bunu duymaya eğilimli ve buradan e, biz giriyoruz, çok güzel zafer kazanıyoruz ve algı şu, Sağlık Bakanımızın açıkladığı değer şu, on sekiz yaş üzerinde aşı programına alınanların yüzde ellisi aşılandı. Ondan sonra da kanallar şöyle geçiyor, yüzde ellimiz aşılandı. Ondan sonra ne oluyor? Aa işte yüzde elli aşılandığına göre biz rahatlarız.
Evet.
İnsanlar aşıya rağmen neden sıkıyorsunuz, niye vakalar artıyor gibi zaten aşı kararsızlığının olduğu bir dönemde bunu söylüyor. Yahu başından beri söylediğimiz şey şu, salgın şeffaf ve doğru yönetilmeli, doğru söyleyerek. Yani algı yönetimi değil, şeffaf salgın yönetimi yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bizim sorunumuzun bu olduğuna inanıyorum.
Biz başından beri, buyurun.
Onun için bizim hala gardımızı almamız gerekiyor.
Evet, biz başından beri süreç mi yönetiliyor, algı mı yönetiliyor diye sürekli bu noktayı işaret etmek durumunda kalıyoruz. Son olarak da evet, bilmiyorum Turan Hocam oradan bakınca nasıl görüyor? Çünkü burada evet aşı hızlandı diyoruz, bu güzel bir haber ama sanki bunun bir rehaveti ya da sadece bunun ön plana çıkarılması durumu söz konusu. En çok aşılama biz yapıyoruz, çok güzel bir haber ama işte Delta varyantı yüz otuz dört kişide görülmüş ya da belki Bengi Hocam'ın tahmin ettiği gibi daha fazla. Ee, oradan bakınca Türkiye nokta atışı şunu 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 yapmalı diye son sözü de Turan Hocam'a bırakayım.
İzin verirseniz rakamlardaki paradoksa dikkat çekmek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Türkiye'de beş binli rakamlar var ama ölü sayıları yüz elli, yüz elli civarında günlük. İngiltere'de daha ciddi, daha riskli bir varyantla karşı karşıyayız. Delta varyantı. on iki bin civarında vaka, vaka sayısı var günlük ama ölü sayısı yirmilerde. Demek ki ortada bir yanlış var, bir paradoks var, bir hata var. Dolayısıyla bu, bu önemli bir sorun. E, Türkiye'yi bekleyen tabii önemli problemler var. Özellikle sonbahara doğru. Bu politikanın, siyasetin e, çözebileceği bir konu değil. Politika ve karar verici mekanizma sadece bilim adamlarının bilimsel verilere dayalı olarak önerilerini, aldıkları kararı uygulayacak bir mekanizma olması, olması lazım. Benim e, Önümüzdeki dönemle ilgili korkum düşük aşılama oranı ve varyantlarla karşılaşacak Türkiye'nin yeni bir salgınla karşı karşıya kalması sonbaharda. O sebeple bu belki hocam bilmiyorum teyit edecek mi? Önümüzdeki yıllarda da devam edebilecek bir varyantlar serisi de olabilecek. O sebeple lütfen ve lütfen Türkiye artık kendi aşısına yeterli yatırımı yapsın, başkalarına bağımlı kalmasın ve kendi ürettiği aşıyla yeni varyantların mücadelesini versin.
Hmm.
Aksi halde başa çıkamayız bu sorunla.
Peki o son son olarak evet aşıyla ilgili hocam lütfen.
Ee, burada çok özür dilerim.
Buyurun buyurun Bengi hocam.
Ee, burada Turan Hocam, şimdi bu yeni dalgalar, yeni varyantlarla Uğur Şahin'in söylediği gibi, bakın ne diyorsunuz, İngiltere üçüncü BioNTech'leri belki sipariş verecek.
Evet, evet.
Şimdi aşı, yani tedarikte belki de zorlanmaya başlayacağız. Ee, en büyük beni endişelendiren şeylerden birisi bu. Onun için dediğiniz doğru. Kendi aşımız, kimseye muhtaç kalmamak ama bunun için de önümüzde bir zaman var. Onun için en azından şu dilimde bizim bu aşılamayı hızlandırırken kontrol elden bırakmamamız gerekiyor. Elimizde sınırlı bir cephane varsa bunu akılcı bir şekilde çözmek gerekiyor. Bir de en büyük problem şu, zengin ülkeler ne yazık ki bütün açgözlülükleriyle kendilerini kurtarmaya çalışırken dünyanın yoksul kesimlerini bıraktılar ve o yoksul kesimlerden doğan varyantlarla yine mücadele ediyorlar. Aslında büyük bir bataklık dururken sivrisinekle mücadele gibi. COVAX e, çok istenen e, etkinliği sağlayamadı. Yani burada o zengin ülkelerin de bir şapkalarını önüne koyarak ya artık biz burada bütün bir dünyayı ayrı düşünelim, global düşünelim deme zamanı, ama bir türlü buna yanaşmıyorlar. Bu da tabii enteresan bir e, nokta olarak özellikle yorumlamak istedim.
Peki Sayın Hocam, müsaade ederseniz kapatmadan önce bir, bir cümle ifade edeyim.
Üçüncü doza ihtiyacımız olacak gibi görünüyor galiba. Buyurun.
Bu tabii zenginlik ve fakirlikle alakalı ama tam olarak da onunla alakalı değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın son uçağını satması halinde kazanacağı dört yüz elli milyon lira parayla, dört yüz elli milyon dolar parayla yüz elli milyon doz aşı alınabilir ülkeye ve ülkenin tamamı aşılanabilir. Konu planlama konusu. Yoksa sadece fakirlik ve zenginlik değil.
Bu tabii sadece Türkiye şeyinde değil, bağlamında değil.
Şüphesiz, şüphesiz. Geçerli.
İşte Afrika'dır, Asya'dır vesaire.
Haklısınız.
Birçok ülke için. Ne yazık ki bunu bir türlü yapamıyor. İnsanlar elindekinden vazgeçmek istemiyor. Sizin farklı bir örneğiniz, öyle diyeyim ben.
Evet, yani kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz durumu bütün dünya için gerekli, geçerli aslında. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olunuz Bengi Hocam, Turan Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar, iyi günler. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olun, iyi günler dilerim.
Sağ olunuz efendim. Delta varyantı kapıda derken delta varyantı geldi.